Herkese yeniden merhaba. Enerji Koridoru programına başlıyoruz. Her pazartesi saat 11.30'da olduğu gibi Türkiye'nin cari açıktaki en büyük kalemi enerji tarafında nasıl tasarruf sağlarız? Buradaki maliyetleri nasıl azaltırız ve cari açığı nasıl daraltırız? Bu konuyu konuşmaya çalışıyoruz. Bu hafta yalıtım sektörünü biraz konuşacağız. Yalıtımla beraber kendi hanelerimizde nasıl cari açığı daraltabiliriz diye soracağız. Vatan Gazetesi Enerji Editörü Ufuk Şanlı ile beraber ısı, su, ses ve yangın yalıtımcıları İZODER Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ertuğrul Şen'i ağırlıyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İnci Hanım.
Uzun bir isim tamlamasının ardından <laughs> isminizi de okumayı başardım.
Teşekkür ederim.
Şimdi enteresan bir konu, yani hepimiz bireysel olarak da cari açıkla mücadele edebiliriz gibi gözüküyor. Oradan bir başlayalım. Yalıtımla beraber kendi hanelerimizde cari açığı nasıl daraltacağız?
Soru bana geldiyse şöyle yanıt vereyim.
Buyurun.
İthalatımızın ki geçen sene 250 milyar doların üzerinde bir ithalatımız oldu. Bunun önemli bir kısmını enerji oluşturuyor. Cari açık demek de dış ticarette ithalatla ihracat arasındaki fark demek. %22.1'ini oluşturan bu büyüklük içerisinde tabii enerji karşılığı olmayan bir şey olduğu için var, mutlaka üretimde kullanıyoruz ama bu kadar dışa bağımlı bir şeyde cari açığın müsebbibi enerji olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz.
Burada tabii şey çok önemli. Enerji cari açıkta önemli bir yere sahip. Devletin yapması gerekenler var. Bir de bizlerin bireysel olarak yapabileceği şeyler var. Evet, bir yandan Türk ekonomisi büyüyor. Doğal olarak enerji ihtiyacı ve talebi artıyor. Bu bir gerçek. OECD ülkeleri arasında yapılan araştırmaya göre son 10 yılda Çin'den sonra enerji ihtiyacı, talebi en fazla artan ülke Türkiye. Ama bir yandan da müthiş bir savurganlık veya tabirimi mazur görün, umursamazlık var.
Evet.
Evlerde, konutlarda enerji verimliliği ve sanayi tesislerinde enerjinin efektif kullanımı noktasında bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Çok doğru söylediniz. Bir kere dediğiniz gibi enerji kullanım alanlara baktığımız zaman en yoğun kullanım alanlarından bir tanesi de binalar. Binalarda kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında ulaşımda kullanıyoruz.
Hı.
Yani otomobillerde kullanıyoruz. Bunun dışında sanayide kullanıyoruz. Fakat sanayi ve binalarda toplam kullanılan enerji neredeyse %80'i buluyor. Yani biz ithal ettiğimiz veya kendi ürettiğimiz enerjinin %80'ini sanayide ve binalarda kullanıyoruz.
Toplam %100 tükettiğimiz enerjinin %40'ı neredeyse, bu %80'in yarısı, %40'ı neredeyse binalarda kullanılıyor. Bu binalardan kastımız oturduğumuz konutlar, ticari konutlar, yani alışveriş merkezi, hastaneler, postaneler, aklınıza gelebilecek her türlü binada kullanım alanı en yüksek ülkemizde enerji kullanım alanı. Şimdi binalarda nerede kullanıyoruz onu da şöyle bir tanım getirebiliyoruz. Bir kere yazın klimalarda basıyoruz düğmeyi, elektrikle çalıştırıyoruz, ortamı serinletiyoruz. Kışın soğuk havalarda doğalgazla, kaloriferle, sobalarla ya da benzeri şeylerde enerji kullanarak ısıtmaya çalışıyoruz. Yani şunun özetini yaparsak, ısıtma ve soğutma binalarımızda en fazla kullanılan, kullanım alanı olan yerler. Yani ısıtmada ve soğutmada %85 gibi bir enerji tüketiyoruz. Şimdi bunun da yarısını neredeyse israf ediyoruz. Sizin söylediğiniz gibi işe yaramadan atıyoruz. Nereden atıyoruz? Binamızın bacasından, çatısından, duvarından, penceresinden, zemininden. Niye? Çünkü binalarımızda, özellikle mevcut bina stoğu dediğimiz var olan binalarımızda %90'ına yakında yalıtım yok. Isı yalıtımı yapılmak zorunda. Bunun için çok çok önemli.
Kötü yalıtım nedeniyle Türk ekonomisinin her yıl kaybı ne kadar, bunu ölçümleyebildiniz mi şu anda?
Aslında kötü yalıtım demeyelim, yalıtımsızlık nedeniyle. Yalıtım yok çünkü.
Yalıtımsızlık nedeniyle. Evet.
Yalıtımsızlık nedeniyle, şimdi bakın geçen sene 55 milyar dolar civarında enerji ithal ettik.
Evet.
Aşağı yukarı bir 15 milyar dolar civarında da kendimiz ürettik diyelim.
Hı hı.
Bir 70 milyar dolar civarında bir enerji faturamız var. Toplam olarak ürettiğimiz ve ithal ettiğimiz. Bunun içerisinden söylediğimiz gibi işte %40'ını binalarda kullanıyorsa bir hesap kitap yaptığımızda aşağı yukarı 22-23 milyar dolarlık binalarda kullanılan enerji faturası var. Bunun da %85'ini biz ısıtma soğutmada kullanıyoruz. Yarısını da israf ediyoruz. Size kabaca bir hesap çıkarabilirim. 12 milyar dolar.
Her yıl 12 milyar doları
Her yıl işe yaramadan bacadan, duvardan, çatıdan, pencereden atıyoruz. Hiçbir kalem yok ki bu kadar büyük israfın yaşandığı bir şeyde. Ekmek diyoruz, israf bilmem ne, bunları topluyorsunuz, bölüyorsunuz 300-500 bin. Tabii ki ekmek bizim nimetimiz, şu bu filan ama bu da nimet. Bu da Allah'ın bir nimeti. Dolayısıyla burada enerji verimliliğinin yalıtım yoluyla sağlanabileceği en önemli alan diye bakabiliriz.
Ne kadar artırabilir yalıtım enerji verimliliğini?
Şimdi binalarda kullanılan, konutlarda kullanılan enerji faturamızın asgaride bir %50'sini tasarruf ediyoruz. Siz yalıtımsız bir binada 300-350 lira gibi bir enerji faturası her ay öderken yalıtım yaptırdığınızda, standarda uygun bir şekilde yalıtım yaptırdığınızda %50-60 tasarruf ettiğinizi düşünün. Demek ki siz her ay 175-200 lira civarında bir verimlilik elde ediyorsunuz. Bunu 12 ile çarptığınız zaman size çok Enteresan rakamlar geliyor. Yalıtım yaptırdığınızda bu yalıtım yatırımı için, yaptırmak için harcadığınız parayı siz 3 yıl içerisinde geri alıyorsunuz. Düşünün, bu kadar karlı bir yatırım. 3 yıldan sonra ne oluyor? Artık siz binanızda harcadığınız enerjinin yarısı kadar bir bedelle yaşamınızı sürdürüyorsunuz. Bakın binalarda bina satın alırken şeyi yapıyorsunuz. Önce işte seramiği nedir, fayansı, bilmem görüntüsü, manzarası, efendim penceresi, bu tür şeylere bakıyor. Bunlar da önemli.
Estetik kaygılarla.
Estetiğe bakıyorsunuz. Ama satın alarak 100 bin lira verdiğiniz, aldığınız dairenizi, o binayı siz artık ömrü boyu kullanmak için alıyorsunuz. Hani 3 yıl sonra ben bunu değiştireyim ya da bunu atayım yerini yenisi alayım diye bir düşünülecek bir emtia değil. Bu işletme ekonomisi üzerinde, işletme ekonomisinde değerlendirilebileceği bir yatırım olarak bakılmalı. 100 bin lira verdiğiniz binayı siz kullanabilmek için kullandığınız alanlar nedir? Enerji yatırımı, bakım onarım yapıyorsunuz. Her türlü giderinizi hesaplamak zorundasınız. İşte buralarda yapacağınız tasarruf ödediğiniz binanın kendisi için 100 bin liranın en az 5 katı kadar daha bina işletmesine para harcarsınız. Bunun içerisinde de enerji giderleri çok önemli yer tutar. Dolayısıyla bu giderin yalıtım yoluyla %50-60 azaltılabildiğini düşünürsek inanılmaz bir ev ekonomisi yakalamış olursunuz.
İzolasyon yaptırmak için ortalama ne kadar harcama yapması gerek?
Efendim biz ona yalıtım diyoruz. İzolasyonla yalıtım arasında da fark var.
Evet.
Bakın binalarda yalıtımdan bahsediyoruz ama bir insanın tecrit edilmesi, izole edilmesi, ayrı tutulması ayrı bir kavram.
Hı.
Bu da çok önemli bir şey.
Daha negatif bir ifade gibi.
Yok, çok doğru, çok doğru. Aslında çok kastedilen önemli burada.
Evet.
Yalıtımı kastediyorsunuz. Ama biz bu ayrımı 2005'ten beri yaptığımız için altını çizmek istedim. Efendim yapılan yatırımın maliyeti yaptıracağınız binanın büyüklüğüne, konumuna, kaç katlıdır işte filan gibi olaylara, istediğiniz başka estetik bir şey var mı? Çünkü yalıtımla birlikte boya gibi bir takım aksesuarlar da dış cephe görüntüsüne pozitif ya da estetik anlamda etkileyen şeyleri de düşünürseniz farklılaşabiliyor. Ama asgaride bugün standardın öngördüğü bir şeyin maliyeti 50 liradan başlar. 50 lira ve üstüne doğru gidersiniz. Ama size gelip de birisi 20 liraya da yaparım, 30 liraya da yaparım derse orada bir yanlışlık vardır. Bakın ülkemizde çok hızlı gelişen bir sektör, yalıtım sektörü. Bu gelişen şeyin içerisinde de birçok hata yapılıyor. Yalıtım yapmayan ürünlerle ya da ben de yaparım yalıtım diyen sistemlerle yalıtım yaptırmaya çalışıyor vatandaşlarımız. Onun için bu konuya çok dikkat etmek lazım. Hani verimlilik sağlayacağız, tasarruf sağlayacağız diye derken bir taraftan da paramızı sokağa atmamamız lazım. Bunun için derneğimiz ücretsiz hattıyla, teknik danışmanlığıyla, ücretsiz bütün bunlar vatandaşlarımıza hizmet vermekte.
Burada enerji kimlik belgesi uygulaması var.
Evet.
Onunla ilgili gelinen son noktadan biraz bahseder misiniz?
Tabii aslında ülkemiz için çok önemli bir gelişmeydi. 2011 yılı başından itibaren 1 Ocak 2011 tarihinden itibaren enerji verimliliği kanunun altındaki binalarda enerji performans yönetmeliğinin bir gereği olarak bir yazılımla binaların kullandığı enerjiyi tasnifleyen, sınıflandıran bir belge oluşturuldu. Bu 2011, 1 Ocak 2011 tarihinde yeni binalarda zorunlu. Yani yaparken siz şeyinizi, binanızı projelendirirken binanızı da buradaki sınıflardan A, B, C sınıflarından birine uygun halde yapmanız lazım. C'nin altında ki D, E, F, G'ye kadar uzanan bir sınıflama var. Bu D'nin altındakilere izin vermemek üzere projelendirildi ve yürürlüğe kondu. Ancak yapılan yazılım ki orada da İZODER'in çok önemli katkıları oldu. Yazılımın yönetiminde, yazılımın hazırlık aşamasında çok önemli katkılarımız oldu. Bu yazılımın biraz sıkıntıları oldu. Bu sıkıntılar dolayısıyla zorunlu olan bu şey, hani inşaat yapmak için belediyeye gidersiniz, inşaat izni alırsınız. O aşamada istenirken bu sıkıntılar dolayısıyla iskana bırakıldı. Ne demektir? Yani binanız tamamlanıyor. Binanızın içine otururken almanız gereken belge esnasında sizden soruyorlar bu enerji kimlik belgesi. Aslında önemli. Ben zannediyorum ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız önümüzdeki günlerde bu konuda bu yazılımın revize edilmesi, kolaylaştırılması üzerinde adımlar atacak, ihalesi yapılacak filan. Ben bugün itibariyle enerji kimlik belgesi o tarihten beri zor da olsa, problemli de olsa 165 bine yakın binada enerji kimlik belgesi verilmiş. Bakın şu ayrımı da yapmakta fayda var. Yeni binalarda halen zorunlu. Yani siz iskan içinde oturmak için almaya gittiğiniz zaman ilgili birimlere enerji kimlik belgenizi göstermeniz lazım. Bu kimlik belgesi şeyinde de C ve üstü olmak zorunda. Şimdi dediğim gibi 165 bine yakın binada şey yapılmış, enerji kimlik belgesi yapılmış, verilmiş. Bunun 7500 tanesi mevcut binada. Bizim şu anda ülkemizde 20 milyona yakın konut var. Bu aşağı yukarı 9 milyon civarında bina demek. 9 milyon binanın da 2017'ye kadar enerji kimlik belgesi alma zorunluluğu var mevzuata göre.
Sadece 7500.
Siz mevcut binalarınızda hangi sınıfta enerji tüketiyor diye belgelemek zorundasınız. Çünkü ileride oluşacak bir takım destek, teşvik ve benzeri şeyler için bu gerekli. Binanız A ise sizin için orada özel teşvikler çıkacak. Kullandığınız enerjinin birim fiyatı indirilecek gibi batılı ülkelerde uygulanmakta olan teşvikler ülkemize de gelecek. Bunun bazını oluşturur bu enerji kimlik belgesi.
Yarım kalan şeyimi şöyle tamamlayayım. Binalarımızda bugüne kadar verilen 165 bin şeyin 0.29'u, bu aşağı yukarı bir 150 bina filan demektir. A sınıfında en üst seviyede enerjiyi kullanan, daha doğrusu enerjiyi verimli kullanan bina olarak tasniflenmiş. %90'a yakını da binalarımızın, yani kimlik belgesi alan binalarımızın %90'a yakını da C sınıfı ve B sınıfı şeklinde kategorize edilmiş. Daha elimizde bu 20 milyon konutun aşağı yukarı %90'ı, yani ne demektir bu? Aşağı yukarı 16-17 milyon konut daha yalıtımsız. Bunların hepsi harıl harıl her gün, her kışın, her yazın elektrik enerjisi ya da doğal gaz şeklinde enerji tüketmekte ve demin hesabımıza göre, yaptığımız hesaba göre de 12 milyar dolarlık bir parayı sokağa atmaktayız. Biz zengin bir ülke değiliz. Biz paramızı çok iyi kullanmamız gereken, döviz olarak ödüyoruz. Ödeyen kim? Sizsiniz, benim. Yani benim vergilerimle, sizin vergilerinizle dışarıdan bu enerjiyi ithal ediyoruz ve sorumsuzca, bilinçsizce atıyoruz. İZODER binalardaki enerji verimliliği konusuna kendisine misyon edinmiş, yalıtım yoluyla bu işi yapılabilirliğini anlatmaya çalışan bir sivil toplum örgütü.
Bu ay tabii Mart ve Nisan ayı apartman ve site yöneticilerinin aynı zamanda izolasyon yapıp yapmayacağına karar verdikleri ay. Dolayısıyla kritik bir dönem. Tabii burada önemli bir sorun var. Diyelim ki ben kendi apartmanımda yaşadığım yerde izolasyon yaptırmak istiyorum. 10 tane daire sahibi var. 3 tanesi kabul etmiyor, geri kalan 7'si istiyor. Mesela bu noktada hukuki anlamda yöneticiler neler yapabilir? Yalıtıma inanmış olan insanların elini kolunu bağlayan yasal düzenlemeler var mı? Yoksa rahatlatan yasal düzenlemeler var mı? Bir de finansman konusu önemli tabii. Durumu olan var, olmayan var. Bu noktada mesela bankalarla veya başka araçlarla izolasyon yapma imkanı, opsiyonu gündemde mi?
Çok güzel iki soru sordunuz. Ben ikisine de şöyle cevap vereyim. Bir kere dediğiniz gibi hukuki manada 634 sayılı kat mülkiyeti kanunu içerisinde enerji verimliliği kanundan gelen bir düzenleme yapıldı. Yani bunun içerisinde sizin işaret ettiğiniz apartmanlarda özellikle apartman yönetimi karar alırken eskiden özellikle ortak kullanım alanlarında yapılacak şeylerde ve enerji verimliliğinde kanundan gelen enerji verimliliği uygulamaları adı altında yapılacak her uygulamada artık eskisi gibi oy birliği aranmıyor. Oy çokluğu aranıyor. Bu ne demektir? Katılımcıların yarıdan bir fazlası istenilen bir istikamete karar aldıysa diğer %49'luk kısmı bu alınan karara icabet etmek zorunda. Bunun yanı sıra yapılacak uygulamalara da finansman ya da fiili olarak katılım zorunluluğu getiriyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bunu apartman yöneticilerimizin çoğu bilmez ama bu çok önemli bir ayrıntı.
Bunun dışında dediğiniz gibi bu tür yatırımlar zaten aile bütçesi zar zor denkleştirilen bir şey içerisinde önemli bir kalem tutuyor tabii ki. Bizim de bu konuda çeşitli çalışmalarımız oldu. Yaklaşık 3 yıldır süregelen bir bankalarla işbirliğimiz var. Özellikle isim vermem gerekirse bilmiyorum. Bir takım bankalarla bu konuları çalışıyoruz, sürdürüyoruz. Çok ciddi şeyler kazandık, tecrübeler kazandık. Burada demin söylediğim gibi enerji faturasını biz yarı yarıya azaltabiliyor isek, bu elde edilen tasarruf 3 yıl içerisinde kendisini geri ödüyor ise, yani yatırım, şöyle düşündük bankalarla, dedik ki 300 lira ödeyen kişi 150 lira tasarruf ediyorsa 150 liralık takside uygun sistem geliştirelim. Dolayısıyla böyle bir sistem hakikaten oturdu, tuttu. Şu ana kadar yaptığımız çalışmaların içerisindeki gösterge şu. 3-3,5 yıl içerisinde taksit sayısı, yani 36 ay, 18 aydan 36 aya kadar uzanan vade ile krediler sağlanıyor. 150 lira taksit olacaksa 3000 lira, 4000 lira gibi bir dairenin yalıtım maliyeti var aşağı yukarı.
Hı hı. Hı hı.
Baktığımız zaman 100-120 metrekarelik bir dairede.
Bunu 3 yılda ama geri amorti ediyor, evet.
3 yılda, şimdi şöyle 300 lira zaten ödüyordunuz enerji faturası. 150 lira tasarruftan dolayı artık enerji faturanızı ödüyorsunuz. 150 lira da takside ödüyorsunuz. 3 yıl sonunda da bu bitiyor. Dolayısıyla 3. yılın sonundan itibaren siz 150 liralık artık enerji kullanmaya başlıyorsunuz. Bu model çok çok etkin bir şekilde gündeme geldi ve bunun içerisine biz de faiz desteği olarak, sektör olarak sanayicilerin verdikleri destekle bunun kredi faizlerinin üzerindeki %7'lik oranı da biz karşılıyoruz.
Hı hı.
Yani bankaya gittiğiniz zaman bugünkü banka kredi faizleri işte %20-23'lerde dolaşan bir şeyin %7'sini bizim sanayiciler destek olarak kredi faizlerini ödüyor. Dolayısıyla sektör bunu bir finanse eder durumda. Fakat bunun örneği Batı'da devlet sübvanse ediyor. Devlet teşvikleri var.
Hı hı.
Yani bu konuda yalıtım yaptıranın önemli bir kısmını devlet sübvansiyon şeklinde üstleniyor.
Hangi ülkelerde ve nasıl işliyor?
Almanya'da, bütün Avrupa ülkelerinde ortalama, özellikle bunlar için bankalar kurulmuş. Mesela Almanya'da KfW diye bir banka kurulmuş ki sırf bu konuda enerji verimliliği konusunda sadece yalıtım değil tabii ki, enerji verimliliği cihazlar, efendim enerji binalarda yapılabilecek aydınlatmadan tutun da her alanda elektrikli ev aletleri, mesela buzdolabı, çamaşır makinesi gibi şeylerde artık onlar o kadar sıradan bir hale gelmiş ki vatandaş da bilince ulaştığı için bu konuda çok rahatlıkla Bu özel alanlara ilgileniyor ve bundan kendisi istifade ediyor. Bizdeki sorunun başında öncelikle bilinç, yalıtım bilinci. Tabii ki bundan 10 sene önceye göre çok iyi durumdayız ama halen bu konuya bizim el atmamız lazım. Sektör kendi dinamikleriyle, kendi gücüyle bu noktaya kadar gelebildi. Ancak kamunun bu işe çok ciddi bir şekilde eğiliyor. Eğilmedi de işte Enver gibi kuruluşlarımız yarı kamusal hizmeti gören bunlar önemli destekler sağlıyor. Ama birebir bakanlıkların, ilgili bakanlıklar, Çevre Şehircilik, Enerji Bakanlığı, Maliye Bakanlığı gibi bakanlık, Ekonomi Bakanlığı bakanlıklarımızın konuya yakın ilgi göstermesi lazım.
Sizin konuyla ilgili girişimleriniz var mı dernek olarak?
Daha içinde olması. Bizim bu konuyla ilgili şöyle girişimimiz var. 2013-2023 projeksiyonu diye bir projeksiyon geliştirdik. Bunun üzerinde biz kendi dinamiklerimizle sektör gelişmesini sürdürürse nereye gideriz? Devletin bazı varsayımlar yaptığımız teşvikleri olursa nereye ulaşırız diye bir şey yaptık. Bunun çeşitli grafiklerle bir şeyi var, yansıması var. Göstermek isterim açıkçası. Şöyle bir grafiğimiz var. Bu grafikte
Kamera alabilirsiniz. Şöyle biraz daha kaldırırsanız.
Evet.
şu grafikte gösterdiğimiz 3 çıktı var bu projeksiyon sonu. Yani 2023 yılında kümülatif olarak istihdama, çevreye ve parasal olarak enerji verimliliğinde nerelere gelirizi görüyoruz. Şimdi mavi bölgeler kendi dinamiklerimizde, kahverengi bölgelerin üst kısımları da devletin verdiği teşviklerle nerelere gelebilirizin bir hesabını yaptık, bir projeksiyonunu yaptık. Devlet aşağı yukarı buradaki çalışmalar için verdiği teşviğin maliyeti aşağı yukarı 35 milyar TL.
Hı hı.
Bunun karşılığında 153 milyar TL'lik bir kazanım elde ediyor.
Yani 1 verip 5 alacak yani.
İstihdam bir verip 5 alıyor. Yani o kadar önemli bir şey ki biz bu çalışmamızı Sayın Başbakanımıza, Sayın Maliye Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Enerji Bakanlığımıza arz ettik. Kendileri zaman zaman bundan istifade edip çeşitli beyanatlar veriyorlar. Ama bunların içerisindeki bizim öngördüğümüz ya da bizim varsaydığımız olursa dediğimiz teşviklerin yapılması ülkemize çok şey kazandıracak.
Enerji tasarrufunu ciddi bir şekilde artıracak, emisyon azalımını yine aynı şekilde artıracak gibi gerçekten enteresan tabloyu ortaya koyan rakamlar.
Çok, evet.
Şimdi AB hedefi, aslında sizin dernek olarak da hedefiniz yalıtımı Türkiye'de AB standardına getirmek. Ama bununla ilgili yakın zamanda bir açıklamanız da oldu. Ona da biraz değinmek istiyorum.
Evet. Evet.
Avrupa Birliği'nin yalıtımda 7 kat gerisindeyiz. Şimdi bu neden kaynaklanıyor? Burada ısı yalıtım malzemesi kalınlıklarına göre bakılarak çok net bir tablo ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu neden kaynaklanıyor? Bu fark nasıl kapanacak?
Tabii başta bilinçten kaynaklanıyor. Bugün işte Ocak ayında Almanya'da yapılan Odak noktasında enerji verimliliğinin bulunduğu konu için gitmiştik. Almanya'da ortalama kalınlık 14 santim. 15-20 santime kadar uzanan gönüllü olarak yapılan uygulamalar var. Bizim ülkemizde tüketilen toplam kişi başına yalıtım malzeme miktarı 0,15 metreküp. Orada 1,2-1,5 arasında değişiyor. Kişi başına bir kişinin bir yılda tükettiği şey, yani nüfusa bölüyorsunuz. Toplam ısı yalıtım malzemesi bölü nüfus dediğiniz zaman kullandığınız kişi başı malzeme çıkıyor. Şimdi bizim ülkemizde 0,15, oradaki 1 metreküp 1,2 metreküp olursa işte rakam oradan çıkıyor. Böldüğünüz zaman 6-7 katlık bir geride kalıyoruz. Bu aynı zamanda, bakın bu aynı zamanda gelişmişliğin de bir göstergesi. Sanayileşmiş ülkeler ya da gelişmiş ülkeler bu derece yalıtım malzemesi tüketirken bir amacı var demek ki. Ekonomik boyutu var. Bugün dünyada konuşulan bir iklim değişikliği kavramı var. Bizim ülkemizde bu yeni yeni geliyor. Yapacağımız enerji verimliliği ile ilgili tüketilen daha az ya da verimli